Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ticaret Bakanı Bolat rakamlarla açıkladı. Bakan Bolat, sosyal medya hesabından günlük ihracat rekoruna ilişkin paylaşımda bulundu. Bolat, mesajında ihracatımız yirmi üç Haziran'da günlük tarihi rekorla iki milyar yüz yirmi bir milyon dolar seviyesinde gerçekleşti. Günlük ihracatta iki milyar dolar eşiği aşılmış olduğu bilgisini paylaştı. Günlük ihracat değeriyle bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki yıllık ihracat bir milyar yedi yüz elli üç milyon dolar ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki aylık ihracat değerlerinin aşıldığına işaret eden Bolat, küresel ekonomide ve ticarette gözlenen zayıf seyre rağmen bu tarihi günlük ihracat değerinin ihracatçıların dinamizmini ve mukavemetini gösterdiğini bildirdi. Bolat, Haziran ayı geçici imalat sanayi satın alma yöneticileri endeksinin Avro bölgesinde kırk üç nokta altıya gerilerken en büyük ticaret ortağı olan Almanya'da kırk bir ile son otuz yedi ayın en düşük seviyesinde gerçekleştiğine dikkati çekerek şunları kaydetti. Önümüzdeki dönemde önceliğimiz katma değer değeri yüksek sürdürülebilir ihracat artışının sağlanması ve ithalat ihtiyacının azaltılması yoluyla bir taraftan sağlıklı bir büyüme ortamının sağlanması, diğer taraftan makroekonomik istikrarı zedeleyen dış kaynak baskısının azaltılmasıdır. Ayrıca makroekonomik istikrarın tesis edilmesiyle yatırımlar için uygun ortam sağlanacak olup, yatırım katma değeri yüksek üretim ihracat zincirinin güçlü şekilde işlemesi için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdüreceğiz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.